Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Evet ey vatan gençleri, Frenkleri taklide çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra, bak Üstad Avrupa'ya diyor, dikkat edin bakın. Üstad Avrupa ile Amerika'yı da ayırıyor birbirinden. Amerika yeni bir devlet. Biz Amerika ile mazimiz temiz. Bizim Avrupa ile mazimiz kirli. Toprak almışız, toprak vermişiz, kan dökmüşüz. Avrupa hiçbir zaman bizi unutmaz. Bu sebepten dolayı üstadımız Avrupa hakkında çok itina ve hassasiyetle yaklaşır. Bu İngilizlerin ilaçlarını bile kullanmazmış. Neferi İngiliz, serseri Fransız der üstad. Bu iki devlet, bir de İtalyanlar. Üçü zaten Avrupa. Adavetten sonra hangi akıl ile onların sefahat ve batıl efkarlarına ittiba edip emniyet ediyorsunuz? Bu kadar işkence çekilmiş, bu kadar zulüm görmüşüz. Hala zulümleri bak görüyorsunuz ayyukta. Buna rağmen bu nasıl bir sevgidir arkadaşlar? Şimdi onlar bizim tarih boyu hayatımızı feda ettiğimiz, canı gönülden sevdiğimiz, amaç ve hedef kabul ettiğimiz, yaratılışımızın gayesi olarak telakki ettiğimiz, dinimizin ulvi, yüce, âli, mukaddes hangi meseleleriyle meşgul oluyorlar? Hiç ilgileniyorlar mı? Hiç alakadar oluyorlar mı arkadaşlar? Üstad diyor, peki biz neden bu mukaddesatın içerisindeyken, şöyle güzel bir mazimiz varken onların günahlarıyla, oyuncaklarıyla satranç oyunları gibi oynuyoruz? Bu hal şimale teveccühen namaz kılmak gibidir Avrupa'dan. Malumat dilenmek, hukuk dilenmek, bilgi dilenmek. Bin yıldan beri ecdadımız dünyayı idare etmiş. Bin yıl bir Avrupalı diyor mu? Ey benim ecdatlarım, nasıl ettiniz de bin yıl Türklere, Anadolu insanına boyun büktünüz, teslim oldunuz, idare edildiniz diye bir Avrupalı ecdadın aleyhine konuşuyor mu? Buna rağmen kucaklıyor. Benim diyor. İşte buyurun Yunanistan'a bakın. Resmi binalarında, meclislerinde, başkanlıklarında binlerce yıl evvel, yüzlerce yıl evvel kullandıkları elbiseli askerleri görürsünüz. Arkaları tozluklu, ayakları tozluklu, kafalarında püskül, atların üzerinde karşılarlar. Ya İngiltere, kraliçenin gidişine bir bakın. Bindiği araca da araca bakın, etrafında askerlerin giydikleri elbiselere bakın. Bin yıl evvelinin elbiseleri. Yani biz kökümüze, aslımıza, orijinimize bu kadar sahibiz diyorlar.
Bozulduğu halde papalığı bırakmıyorlar. Katolik olan papa bütün Katolik Hristiyanların lideri. Biz hilafeti kaldırdık. Doğru hilafeti kaldırdık. Biz elbisemizi değiştik, Avrupa'ya benzedik. Ecdadımızın dünyayı titrettiği, kadim giydiği elbiseleri giymekten utandık, mahcubiyet duyduk. Onların mahcup olması icap ederken, şurada iki yüz yıl boynumuz bükük, iki yüz yıl. O da Tanzimat'tan bu tarafı Cumhuriyet'in ilk yılları, başımıza gelen bela musibetten dolayı boynumuz bükük. Hele biz de onlar için bin yıl böyle gidelim, sonra ecdadın aleyhine konuşalım. Bin yıl onları idare ettiğimiz halde onlar ecdadının noksanını, eksiğini, arızasını ortaya döküp vermiyor da, koymuyor da bize ne oldu ki? iki yüz yıl daha sonucu ne olacağı bellisiz. Dünya üstümüze çökmesine rağmen ayağa kalkma emareleri gösterirken ecdada karşı boyun büküp onun noksanını, eksiğini el aleme anlatıyoruz. Ahde vefa lazım. İşte bu nesil ecdadıyla kucaklaşması lazım. Böyle bir şerefli tarih var mı ki dünyada?
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.